الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، فهنيئا لحجاج هذا العام الذين تيسر لهم الحج ولم يتيسر لغيرهم من الناس، فكون أن الله عز وجل اختصك بهذا الأمر هذه نعمة عظيمة.
Allah'a hamdolsun ve Allah'ın elçisi Muhammed'e, ailesine, sahabesine ve onun hidayetini izleyenlere salat ve selam olsun. Sonrasında, bu yıl hacca gitmeye göç getirenlere tebrikler olsun.
وأذكرك أخي الحاج بفضل الحج، فمما جاء في فضل الحج قول النبي صلى الله عليه وسلم: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه.
Allah, sizi bu meselede seçtiği için büyük bir nimet vermiştir. Ey hacı kardeşim, hacın faziletine dair bir şey hatırlatayım.
ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة.
Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurdu: kim hacceder de rafesten, cinsel ilişki ve buna götürecek bütün söz ve davranışlardan, ayrıca çirkin sözlerden, uzak durur ve büyük günah işlemezse, hacdan, annesinden doğduğu günkü gibi günahsız olarak döner.
والحجاج طالما أنك ذاهب وخرجت من بيتك ومن بلدك تنوي الحج فأنت في كفالة الله. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاثة في ضمان الله: من خرج من بيته إلى المسجد، ومن خرج من بيته مجاهدا في سبيل الله، ومن خرج حاجا.
Ve Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurdu: mebrur, kabul olunan, haccın karşılığı, ancak cennettir, cennetten başka bir şey değildir.
فهؤلاء الثلاثة في كفالة الله وفي حفظ الله وضمانه. وكذلك أيضا يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الحجاج وفد الله، دعاهم فأجابوه، وسألوه فأعطاهم.
Sen hacı olarak, evinden ve ülkenden hac niyetiyle çıktığın sürece, Allah'ın himayesindesin. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurdu: Allah'ın himayesinde üç kişi vardır: evinden camiye giden kişi, Allah yolunda savaşmak için evinden çıkan kişi ve hacca giden kişi.
دعاهم حينما قال الله عز وجل: وأذن في الناس لإبراهيم وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم.
Bu üç kişi Allah'ın himayesindedir, Allah'ın koruması ve güvencesi altındadır.
فاستجابوا لهذا الدعاء، فطلبوا الله وسألوه فاستجاب الله.
Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurdu: Hacılar, Allah'ın davetine icabet eden ve ona dua eden kimselerdir. Allah, azze ve celle, şöyle buyurduğunda onları davet etti: bütün insanlara haccı ilan et ki, gerek yaya olarak gerekse çok uzak diyarlardan yola çıkan ve yolculuktan zayıf düşmüş yorgun develer üzerinde sana gelsinler. Gelsinler de, hacda kendilerini bekleyen dünyevi ve uhrevi faydaları görsünler. Bunun üzerine onlar bu davete icabet ettiler, Allah'a dua ettiler ve Allah, azze ve celle, dualarını kabul etti. Allah'tan, azze ve celle, kabul, başarı ve doğru yolda olmayı kendim için ve sizin için de dilerim.